Hocam hoş geldiniz. Ee, Schumann rezonansı ne durumda hocam demiş.
Sakin ama ani dalgalanmaları ara ara oluyor. Fakat bir parametre eksikliği var. Onu da Ruslar bence bilerek yayınlamıyorlar, görüyorum. Ee, ona da bir çözüm biz de bulmaya çalışacağız. Sadece bizim böyle aktif bir volkanımız yok. Ee, aktif volkana gelen elektrik akımlarından biliyorsunuz e, dünyanın nabzı ölçülüyor aslında. Çaktırmıyorlar, söylemiyorlar da. E, fakat bir parametreyi saklıyorlar gibi geliyor bana. Çünkü epeydir e, hissettiğim bazı şeyler ters kalıyor. Yani diyorum ki ya şu anda ne var burada, bakmam lazım diyorum. Baktığımda beş altı saat sonra güncelleniyor. Yani olup bittikten sonra yayınlıyorlar. Mesela şu dünkü depremlerin olduğu hat şurası. Bunu çok sonra yayınladı. Şu anda da mesela bak bir sıçrama var. Ee, sonra sakinliğe düşmüş. Bunun sebebini şuradaki parametre eksikliğinden söylemesi lazım. Aşağı yukarı e, yirmi Hertz ile on altı Hertz arasında, daha doğrusu yirmi dört ile on altı Hertz arasında e, bir kayıp kesiyor. Orayı vermiyor. O ise hani sakinlik kısmına inmekle e, yüksek tansiyona çıkmak arasındaki bir parametre, onu vermiyor şu anda. Boş geçiyor yani oraları.
Hocam sizi çok seviyoruz. Sağlığınız nasıl demiş.
Allah razı olsun. İşte güneşe endeksli e, biraz böyle şeyler var. Geçen onu konuştuk. Yani bu kadar güneş patlamasında ben bu kadar tansiyona yükseleceksem yerin altına kurşun kaplı falan bir şeyler mi yapsam kendime dedim. Beni oraya kilitleyecekler falan falan. Ya doğrusunu Allah bilir, boş ver. Şey, sağlık iyi, iyi, iyi. Yüzümden bellidir herhalde.
İyisiniz hocam.
İyiyim şükür elhamdülillah. Benim o yuttuğum hapları bir yutaydınız var ya. Allah size ömür versin.
Amin amin cümlemize hocam. Ee, Starlink uydularının insanlığa zararı nedir? Bunun arkasında neler var hocam demiş.
Ee, bu adam eninde sonunda bir gün dünyayı kaplayarak bunlarla elektriği, elektriği, iletişimi kesmeye çalışacak. Hep anlattığım şey. Bu Batman filmindeki, Superman filmindeki iyi gibi görünen kötü iş adamı bu adam işte. Keşke e, Amerika'nın başına gelse de yani dünyanın presesyonu beklemeden e, bir şey olsa, aktivitesi olsa seyretsek hepimiz. Türkler biliyorsunuz kaos zamanında ortaya çıkar. Hem dünyayı hem kendilerini güzelce korur, kurtarırlar.
Bandırma'da deniz elli metre çekilmiş hocam demiş.
Mevsimsel olarak olur öyle şeyler. Arkadaşlar de, de ki denizin altında yarık var. Sular oraya gidiyor. Şimdi sence sadece Bandırma sahilinde mi gider?
Gitmez. Bandırma rüzgarı farklı alan bir yerimizdir. Ben mesela Bağfaş iskelesinden balık avlamaya bayılırım. Böyle tepsi gibi kara gözler çıkar mübarek. Ondan sonra e, güzel bir yerdir orası. Suları da değişiktir. Ama bu denizin çekilmesi meteorolojik bir olaydır arkadaşlar. İklimsel bir olaydır. Bunların deniz çekilmelerinin depremle alakası yoktur. He, deniz kıyı boyunca çekilirse biz onu tsunami diyoruz halk arasında. E, sular çekilir sonra geri gelir ama bu öyle değil. Bu rüzgarın, ayın, işte mevsimsel konumlamaların etkisiyle olur. Hiç onları ciddiye almayın. Mesela bazı arkadaşlar da Ankara'dan, Çankırı'dan, işte Malatya'dan, Çorum'dan yazmışlar. Hocam acayip sis var. Sen o zaman Demirköy'de yılın altmış günü deprem olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Onu Teoman'la konuştuğumuz mevzu gibi. Yani bizim e, sis başka bir şey arkadaşlar. Bu bulut hikayeleri de farklı. Yani buralara girmeyin. O yerde olan ölçümlediğimiz şeylerden bahsetmemiz lazım. Ha bak, radon gazı çıkışı kokusu alırsanız, e, yer gökyüzünün bulutlu bulutsuz havalarda yandığını ama bir mağazanın ışığının yansıdığını ya da birinin lazer gösterisi yaptığını aldanmayın yani. Yeryüzü, gökyüzünün radon gazlarının böyle alev alev yandığını görürsünüz. Bunlar be, büyük belirtilerdir. Evet, ondan sonraki günler içerisinde deprem olur. Ama böyle çok antin kuntin şeylerle, yok sular çekildiğiyle, yok işte fırtına olduğuyla, sis olduğuyla deprem ilişkilendirilmez.
Mini buzul çağı hakkında ne düşünüyorsunuz demiş.
Şu anda onun içindeyiz zaten. Büyünün içindeyiz. Daha bitmedi. seksen bin yıl var buzul çağının bitmesine. Buzul çağı ne zaman biter? Grönland eridiğinde. Belki de öne gelmiştir ki Trump onun için istiyor oraları. Buzul çağı bu çağ. Şu anda buzul çağındayız. Kısmi etkili buzul çağı. İki kutuplu buzul çağı. Mini buzul çağı şöyle dediğin değil. Buzul çağının seksen bin yıl kalan evresinin içerisinde etkinlik artımı, alan kaplama artımı olur. Bu da okyanus sularının amok çökümü dediğimiz e, Atlantik Okyanusu'ndaki akımların, e, Boston ve Gulf Stream akıntılarının, sıcak ve tatlı su akıntılarının, e, soğuk akıntıların e, yer değiştirmesi ve aniden soğumaya başlaya, soğumaya başlamasıyla olur. Hani küresel ısınma yalanı var ya, e, küre ısınır insan eliyle veya doğa e, şey aman insan eliyle olmaz bu, hayvanlarla olmaz. Kendiliğinden işte presesyon ya da diğer iklimsel döngülerden dolayı olur. Aniden buzlar erirse o erimeyle beraber e, bir suyun içerisine buz koymaya benzer. O buz da bu suyun içinde erince sıcak da olsa o su soğumaya başlar değil mi? O zaman da bütün suyun, okyanusların derinliklerinin dengeleri değişir. O zaman iklimler tekrardan değişmeye başlar. Bunları okuyup anlamanız lazım. Yani tatlı su akıntıları, soğuk su akıntıları, sıcak su akıntıları nelerdir? E, Gulf Stream nedir? Botrim nedir? Bunlara falan bakmak lazım internetten. E, Yani yoksa Meydan Larus'a doğru gideriz. Bu şeyde baktığınızda bunları, bunlardaki bir kargaşa iklimlerdeki genel değişikliğe sebebiyet verir. Mesela kutup soğuklarına doğru aniden yeniden genişleyen kutup soğuklarına, buzul çağlarına doğru gideriz. Şu anda daraltılmış buzul çağını zaten yaşıyoruz.
Bekikköy projesi presesyon süreci için mi yapılıyor demiş.
Presesyona kadar ölmemek için diyelim. Yok ya, biz iyi yaşamak, temiz yaşamak, pandemilerden e, mesela savaşlar olduğunda bize kadar gelmesin, kapanma olursa sıkılmayalım, artık kendi köyümüzde olalım. Bir de temiz gıdayı üretelim, temiz gıda tüketelim. Bilimsel toplantılar yapalım. Bir de unutturulmuş emperyalizmin bize unutturduğu e, şeyleri tekrar yapalım. Bizim derdimiz o. Mesela şöyle tığ yapalım abi. Kendi tığımızı eskiden olduğu gibi bundan yapalım. Koyunumuzdan yün eğirelim yapalım. Yani e, gidin amişler gibi yaşayın demeyin bize. Yani biz fakir kafalı insanlarız. Biz iyi yaşamak, temiz yaşamak eski usulde ama hani böyle manyetolu telefon vardı da biz mi telesekreter taktık? Hani öyle değil mevzu. Hazırlık bu. Elektriğin olmadığını düşün. Kıyma makinesinin çalışmadığını, rondonun çalışmadığını, elindeki tabletlerin çalışmadığını, buzdolabının olmadığını. Ya e, ola ki ali aksilikler olursa diye Bekiköy'ü kurduk biz. Hem böyle iyi yaşayalım hem de bir aksilikler olursa. Yoksa presesyonda yer yeksan olacaksa zaten bir de bizim ölümle ilgili bir derdimiz yok. Olan süreyi iyi geçirmek. Ben mesela gelmişim kaç yaşına. Presesyon dediğinde seksen altı seksen yedi yaşında olmam lazım. Bu hızlı tempoyla bir de bu kadar yıpratmayla zannetmiyorum yani.
Direkt Mersin'den geçen bir fay var mı demiş.
Var tabii. Envai çeşit var hem de. Ya kıyı şeridi neyle oluşur? <laughs> Faylarla oluşur arkadaşlar.
Uyku uyuyamıyoruz bu bir iki haftadır. Bunun sebebi nedir?
Şimdi dünyamız ilk defa ölçülebilir tarihten itibaren geomanyetik beş, G beş seviyesinde bir radyasyona maruz kaldı. Metabolizmamızda ne denir buna? Santral, nükleer santral sendromu denir buna. Çalışanlar varsa tanıdıklarınız bugüne kadar nükleer santrallerde onların uyku düzenleri işi bıraktıktan e, aşağı yukarı sekiz dokuz sene sonra düzeliyor. Radyasyon uyku bozukluğu yapar. Mesela ben P E T'e girdiğimde, P E T çekimine girdiğimde ya da e, işte bazılarınız varsa kemoterapiye, radyoterapiye girenler bileceksiniz. Bunlar uyku bozuklukları yaparlar. Radyasyon seviyesinden dolayı uyuyamıyoruz şu anda. Hala yüksek.
Hocam sürekli yorgunluk, halsizlik var. Evin işini bile yapamıyorum. Bana bir şey tavsiye eder misiniz?
Aynısı hepimiz için geçerli. Şu anda yapacak bir şey. Ha, limon mesela. Limon için. Ben limon içiyorum. Sade limon. Kant yapın siz de sıcak sulu limon için. Soğuk sulu limon için. Az için ama sıvıları bu aralar az tüketin diyorum ya, hala az tüketin yani.
Amerika veya İsrail İran'a saldırabilir mi demiş.
Tabii. Her zaman, her an. Bir de Trump parmak salladı. yedi gün içinde sizi şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Acayip bir şey olacak diye.
Hocam bir tanıdığımız elektrikli araçta aniden beyin kanaması geçirdi. Güneş ile alakası var mıdır demiş.
İkisi birden. Elektrikli araç zaman içinde ya da e, şey olanları, rahatsız olanları, alerjik olanları diyelim ya da e, biraz bozukluk yaşayanları elektrikli araçlar öldürür arkadaşlar. Kim aksini söylüyorsa yalan söyler. Elektrikli araç bir risktir. Güneş patlamaları sırasında elektrikli araçlar zaten söylediğimiz gibi aşırı tepki verir. Ve bu da zaten sıkıntınız varsa böyle olur. Allah rahmet eylesin.
Bu astrologlar diyormuş hocam Şubat ayında uçak kazaları olacak diye.
Uçak kazaları. O olur bak. Astrolog bunu söyleyebilir. Uçak kazası olur, bir tahmindir. Şöyle ay şuraya geldi, o onu kızdırdı. Venüs Neptün'e he, seni gidi dedi. O olur. Onların deyimiyle olur. Benim deyimimle olmaz. Ama bir astrolog tutar da şurada deprem olur derse ayıp olur. Ama uçak kazası olur. İşte eşinizden ayrılırsınız. Kız kardeşinizin kafasına tuğla düşer. Ondan sonra e, borsa tepe taklak gelir. Bak bunlarla ilgili söyleyebilirsiniz. Çünkü bunlar sizin iç dünyanızla ilgili şeyler. Ama bilimin işine girdiğiniz zaman bu olmaz.
Dana kavurma ve kıymanın saklama ömrü ne kadardır demiş.
Teneke patlayana kadar. Ama devlet bir, bir sene ömür koydu şimdilik. Ee, yine de beş seneye, altı seneye çıkacak seneye. Ama o kadar bekletmeyin. Önce ilk ürünleri bir tüketin, yiyin, bakın tadına bakın. Sonra ben size daha böyle şey yapacağım. Ha, küçük kutuda yapmamızın da özelliği o. Küçük kutular daha uzun dayanır. Daha kalın yaparız çünkü onları.
Amerika'da deprem niye olmuyor hocam demiş.
Olmaz olur mu? Bak aylarca, yıllarca konuşacağımız bir deprem geliyor oraya. Arkadaşlar deprem yer seçmez. Deprem zaten yere göre olur. San Andreas fayı denilen fay, Kuzey Anadolu fayı hattıyla beraber çalışan bir faydır. Onların bin dokuz yüz dokuzda, on dokuzda, yetmişlerde, seksenlerde olan depremleri var. Siz küçüktünüz ya da bilmiyordunuz. Ya da o zaman teknoloji olmadığı için duymamıştınız. Ama açar bakarsanız Amerika tarihinin büyük depremleri diye bunların hepsinin kaydını görebilirsiniz. Kanada'nın büyük depremlerini göremezsiniz. Çünkü tarihi o zamanlar mesela İstanbul'da bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet Han fethettiğinden beri biz İstanbul'u biliyoruz. Ondan öncesinde de Selçuklulardan itibaren biliyoruz. Ondan önce Hitit'i biliyoruz. Ama Kanada'da böyle bir şey bilmiyoruz. Çünkü Kanada'yı daha bin beş yüzlerden beri biliyoruz. Amerika'da da bin beş yüzlerden itibaren e, elde edilmiş verilere göre çok büyük tarihi depremler var.
Hem öyle böyle değil yani. Anlatıp duruyorum. Oregon, Vancouver, Seattle, burası dokuz buçuk büyüklüğünde limit üstü deprem bekliyor. Ve denizin altına kayacaklar. Hem de eli kulağında. Yedi su kadar yakın yani.
Multivitaminler ne zaman satışa çıkacak hocam demiş.
Daha tadilattaydık gördünüz. Vallahi ciddi iş arkadaşlar. Yani sadece e, ben size anlatayım, bir buçuk milyon, iki milyon dolar falan şey sürüyor. O G R P sınıfı e, odaların yapılması sürüyor ki odalar yapılıyor, bitiyor. E, bir boyası var. O boyayla boyanıyor. E, su bazlı boya. Onun üzerine de e, cila katmanı denilen bir katman var. Toz yapışmaması lazım, rutubet oluşmaması falan böyle bir sürü standartlardan bahsetti Savaş. İyi bir şey oluyor.
Dünyanın yörüngesinden çıkma durumu var mı hocam demiş.
Vallahi sıkıldım ben bu yörünge. Keşke bir yerlere gidelim. Alıp başımızı gidelim. Nibiru gelecek ya, belki o götürür bizi. Var tabii yani e, evren plazmasında bir değişiklik olursa, güneşe bir şey olursa yörüngesinden çıkar.
Gurmeden ve Vitagen'e bayilik verecek misiniz demiş.
Evet. Evet. Bayilik bedeli olmadan vereceğiz. Lütfen maliyetsiz küçük mağazalar, mümkünse kendi mağazalarınız. Böyle bizim eskiden şatafatla büyük mağazalar gibi şeyler açmayın. Kiralar çok pahalı şimdi çünkü. Küçük küçük böyle nokta atışı yerler.
Bu depremler presesyonu yakınlaştırır mı?
Hayır. Presesyon depremleri çoğaltır. Presesyon depremlere göre bir şey değil. O bağımsız olarak hareket ediyor zaten. O hareket ettikçe depremlerde, iklim olaylarında ya da yeraltı, yerüstü e, olaylarda artışlar, eksilmeler olur.
Yunanistan'da oluşacak bir deprem Edirne'yi çok etkileyecek mi demiş.
Nerede olduğuna bağlı. Yani Edirne'nin burnunun dibinde e, Dimitrova'da olan bir şey olursa tabii etkiler. Drama'da olursa etkiler. Ne bileyim Burgaz tarafında da var mesela. Onlar hem bizi etkiler hem orayı etkiler. Yani Edirne depremsiz bir yer zannetme. Keşan'da, Ezine'de, Çanakkale'de, karşıda Biga'da, Eceabat'ta çok fay var. De, bazısı yazmış ya Karadeniz kıyıları en güzel yerler falan diye, nasıl güleceğimi şaşırdığım şekil. Yani Edirne de bunlardan bir tanesi.
Besin intoleransını nasıl tespit edebiliriz demiş.
Doktora giderek.
Neden hayvansal gıda tüketiyoruz demiş.
Neden hayvansal gıda tüketiyoruz? Çünkü biz omnivor varlıklarız. Diş yapımızdan kemik yapımıza, sindirim sistemimize kadar et ve otu aynı anda yemek için dizayn edilmiş bir e, varlığız. Yeterince açık olmuştur diye düşünüyorum.
Ve B on iki yok.
B on iki sadece
Geçtim. Ben bulurum sana biraz B on iki bitkide de bak. E, geviş getiren ve getirmeyen otçul hayvanların sistemi dört parçadan oluşur. Doğru mu? Önce onlarda bir kursak vardır. Oradan itibaren şirdan vardır. Eğer memeli ise. Tamam mı? Anne sütünü burada çürütür. Anne sütünü içemez. Bizim de lap enzimlerimiz vardır üç yaşına kadar. Lap enzimleri üç yaşından sonra sönümlenir. üç yaşından sonra onun için çocuklara süt içirilmez. İçirilmemelidir. Ne ana sütü, ne keçi sütü, ne dana sütü, ne bilmem ne sütü. Neyse. Ee, oradan sonra bir mide kırk kat, dört odacıklı bir sindirim sistemine sahip bunlar. Ot yemeye göre dizayn edilmişler. Eğer sen de git doktora, doktor derse ki sen ot yemeye göre dizayn edildin, ona göre davranabilirsin. Sen bana dersen ki canlılara yazık, onların canı yok mu dersen, öldürdüğün sivrisinekten girer, hamam böceğinden çıkar, bitkinin canı yok muya kadar giderim, çirkinleşir olar. Biz zulmetmiyoruz. Yanlış anlaşılma olmasın. Siz kendinize zulmediyorsunuz. Hayvansal proteinden, hayvansal amino asitlerden, kolesterollerden eksik kaldığınız sürece
yani hayvansal gıda tükettiğimiz halde bazı değerlerimizi <laughs> sağlayamıyoruz. Omega üçü mesela çok zor.
aynı canlıları zulmederek öldürürseniz tabii ki öyle. Tutmuşsun sen yasak olan geyiği avlıyorsun, kuşu avlıyorsun, tavşanı avlıyorsun. Bu hoş bir şey değil. Yaban domuzunun bile hürmeti var. Senin kaldıramadığın pisliği o kaldırıyor. Aşırı avlanmak, ihtiyacının fazlası olarak avlanmak bana göre suçların en büyüğü olmalı. Ama biz canlıları mecburen tüketmek zorundayız arkadaş. Doğaya baktığınızda da diğer varlıkları da göreceksiniz. Dişleri bizim gibi, sindirim sistemi bizim gibi olan canlılar. Onların canına kıymayalım. O zaman marulun canı yok mu?
Yeşil kolajen mide ağrısı yaparsa devam edelim mi, mavi mi kullanalım demiş.
Probiyotiğinize bakın. Olabilir. Doz azaltarak devam edin ya da.
Yeşil kolajen de probiyotik olduğu için.
Evet. Neden? Çünkü vücudunuz demek ki zararlı bakterilerle dolu. Probiyotik miktarınız düşük. Bağırsak sisteminiz geçirgen, sindirim sisteminiz mahvolmuş. Kolajene bu şekilde tepki veriyorsanız önce yavaş yavaş o şeyi, tepkiyi ortadan kaldıracak şekilde vücudunuzu tamir etmeniz lazım ki oradan devam edesiniz. Eğer tanımlanmış bir böbrek protein kaçağı ya da gut hastalığınız yoksa ya da hayvansal protein alerjiniz yoksa.
Genel olarak soruları bitirdik galiba.
Bir daha yayınlayayım şeyi. Hisselerle ilgili evrak yasalıya çarşamba elime geçecek. Vakfın kuruluşuyla da ilgili çalışıyoruz. Yeni ortaklıklarla da ilgili kısa bir süre izin verin. Eskisini bir hazmedelim, yollayalım evraklarımızı. Ondan sonra da hem bayilikler, hem yeni konserveler, hem yeni yatırımlar, hem İstanbul şube, hem Ankara şube, işte İzmir şube, Bursa şube. Nerede şube açmak istiyorsanız ama şimdi değil. Arkadaşlar biz bir hazırlık yapıyoruz. Bu hazırlığımız bir bitsin, ilan edeceğiz. Hep beraber her şeyin güzelini tekrar organize etmeye başlayacağız. Bizim sevdiğimiz, yaptığımız şeyler genel olarak halka hizmet edecek şeyler. Kanaatkar olun, zanaatkar olun, üretken olun. Bak İstanbul'da buluşma ortamlarını hazırlayalım. Doya doya her hafta sonu buluşuruz. Tamam. Uygun kiralı güzel bir yeriniz varsa bir ortak da olun bizimle. Kira vermeyelim. Bak bu da olur. Ama güzel bir yer olsun böyle. Herkesin gelebileceği bir yer olsun. Çünkü ben altı yüz yedi yüz bin, bir milyon, bir buçuk milyon kira veririm. Verirsem Vitojen'in üstüne biner. Verirsem Bekik Yurt'un üzerine biner. Binmesin. Yoksa ben öyle bir ticaret yapacak olsam çok kolay. Gerek yok. Biz kazanalım, siz kazanın. Biz geliyoruz.
Hocam çok teşekkür ederim.
Biz de geliyoruz.
Buyurun hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Olsun.
Arkadaşlar katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Bu videoyu yarın akşam YouTube'a atacağım. Hayırlı akşamlarınız olsun. Görüşmek üzere.